Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle az malzeme ile kısa sürede hızlıca yapabileceğiniz üzüm hoşafı tarifi paylaşacağım. Özellikle Ramazan ayında sıklıkla tüketilen bir hoşaf tarifi, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videonun sonuna akşam yemeği menünüzü tamamlayacak nefis bir ana yemek ve çorba tarifi de ekliyor olacağım. Dilerseniz hemen üzüm hoşafının yapılışına başlayalım. İlk olarak çöplerini temizleyip yıkadığımız 2 su bardağı sarı çekirdeksiz kuru üzümü uygun bir kasenin içerisine alalım. Dilerseniz bu tarifi aynı şekilde siyah kuru üzümle de hazırlayabilirsiniz. Üzerini geçecek kadar suyu ilave edelim ve 10 dakika bekletelim. Daha sonra üzümlerin suyunu süzüp uygun bir tencereye aktaralım. Üzerine 5 su bardağı suyu ilave ederek orta ateşte kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra 1 çay bardağı toz şekeri ekleyelim ve şeker eriyinceye kadar karıştıralım. Üzümler şişinceye kadar ara ara karıştırarak 5 dakika daha pişirelim. Şekeri 2 seferde azar azar ekleyebilirsiniz. Bu şekilde damak tadınıza uygun şeker oranını daha kolay ayarlayabilirsiniz. Hatta isterseniz şekersiz de hazırlayabilirsiniz. Üzüm hoşafını ister soğuk isterseniz de ılık olarak servis edebilirsiniz. Veya kaynar haldeyken kavanozlara doldurup kapağını sıkıca kapattıktan sonra konserve gibi de muhafaza edebilirsiniz. Hoşafımızı oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabında birkaç saat soğutalım. Ardından servise hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Gördüğünüz gibi yapılışı da son derece kolay olan bu tarifi sizler de bol bol hazırlayıp istediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Umarım tarifi denersiniz. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Fotoğraflarınızı Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında ilgili tarifin altına eklerseniz sizden sonra gelip deneyeceklere de fikir vermiş olursunuz. Bu arada hatırlatmak istiyorum, açıklamalara tariflere ulaşabileceğiniz bağlantıları ekliyorum. Bağlantılara tıklayarak tarifleri Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında açabilir, tarif defterlerinize ekleyebilir ve dilediğiniz zaman kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için de zili tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.